Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga, bugün Roblox arkadaşlar çok güzel bir oyun oynuyoruz arkadaşlar, bir dakika. Beni de alın. Arkadaşlar şu anda ben arkadaşlar şu anda bir yurt gibi bir yerdeyim arkadaşlar. Beni evlatlık edinecekler. Bir dakika, adoptive arkadaşlar, şu anda konuşuyorum. E'ye tıklayıp konuşuyorum. Please beni evlatlık edin falan filan diyorum arkadaşlar. Gerçekten çok efsane ve harbiden arkadaşlar çok güzel. Bu arada arkadaşlar bugün hani bebek olduk ve evlatlık bizi edinecekler. Bakalım edinecekler mi arkadaşlar? Bizi götürecekler mi evlerine, şehirlerine falan filan. Şu anda biz arkadaşlar böyle bir yurttayız yani. Bu arada arkadaşlar bu videoyu sizlerle şöyle bir 10.000 like bekliyorum. Gerçekten arkadaşlar bu video şöyle bir 10.000 like gelirse gerçekten çok ama çok sevinirim. Hani like butonu öyle bir basın ki abim, Roblox şaşırsın abi, desin ne oluyor. Ve hemen abi bir dakika geldim. Beni al, beni al. Beni al. Bak kedim var. <laughs> Beni al, kedim var. Beni al. Beni al, beni. Beni evlatlık edin. Abi beni alsın ya. Bir dakika, beni al, beni al, beni al. Uyuz oldum. Alsana beni. Abi aldı başkasını, <laughs> başkasını aldı götürdü, efsane ya. Beni de alın. Ben bakın, ben küçük bir çocuk. Kedim var bir de benim. Bir de benim bir tane kedim var. Beni de alın. Bir bak burada beni evlatlık edinin falan filan diyor abim. Beni evlatlık edinir misin? Beni alabilir misin acaba? Beni al, beni. Bak abi başkasını aldı ya. <laughs> Beni niye almıyor? Uyuz oldum. Beni de alın. Beni de alın. Muratcan da agalar da burada. Abi gel tekrardan beni al. Vallahi bayağı bir kişi alıyor ha bu. Vallahi herkesi götürüyor abi. Vallahi bütün... Aa bunu aldı. Uyuz oldum. Beni kimse niye almıyor abi? Beni al, beni. Beni al lütfen. Guest kardeş. Guest abi. Beni al. Beni. <laughs> Abi efsaneye bakalım alacaklar mı? Adamsın aga. Adamsın aga, vallahi adamsın. Hadi bakalım arkadaşlar, bekliyoruz. Aa şehre gittik. Beni alır mısın? Beni evlatlık edinin please. Lütfen beni evlatlık edinin. Hadi al beni, beni al. Hadi al beni. Akkep aldı beni. Okey, işte bu, işte bu. Beni aldım. Oh, <laughs> artık aile abi ailesi olduk artık. Marslan. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Abi çok iyi, beni evlatlık edindi. Baksanıza abi burada. Bebeğin arkadaşlar açlıkları, eğlencesi falan var, yavaş yavaş düşüyor abi. Vallahi morali bozuluyor yavaş yavaş. Beni eğlendirin biraz ya. Beni biraz eğlendirin abi. Abi çok güzel ya. Abi bebe herkes var. Agam diyor. <laughs> Ben bebeğim, ben bebeğim, ben ufak bebeğim. Hadi beni neden bekletiyorsun bak. Gideceğim yoksa. Sen misin abi diyor. Abi <laughs> agalardan evlatlık edinmiş. Beni gezdir. Beni gezdir. Evlatlık edindi, agalardan çıktı. Beni gezdir. Gezdir abi beni, gözünü seveyim ya. Ben daha ufak bir bebeğim abi. Beni kafelere mafelere götürün. Kafe mafe yok mu? Bir çay ma içerim. Bir kafe mafe içerim abi. Hadi abi bakalım. Vallahi abi ailemiz bizi gezdirir şu anda. Marslan Sipahioğlu. O bebek arabası falan var. Evler var. Abi çok güzel ya.
Vallahi çok güzel. Bak burada bir tane kız var. Am diyor. <laughs> Abi çok güzel ya. Beni de acaba kim şey yapacak abi? Parka gitmek ister misin diyor. Parka götür beni. Ben de parka gitmek istiyorum. Ben de parka gitmek istiyorum. Beni de götür. Parka götür beni. Park nerede? Bak orada değil. Aa, su. <laughs> Abi suya bebekle birlikte boğuluyorum. <laughs> Ne yapıyorsun ya? Gözünü seveyim, nefes alamadım ya. Bu nasıl bir evlatlık edinmedir ya? Çocuğunu boyuyor ya. Nasıl bir canisin abi sen ya? Gözünü seveyim ya. Beni başka yerlere götüreyim. Ben küstüm. Ben küstüm, eğlencem düşüyor bak. Ben birazdan çıkacağım. Kaç dolar boost diyor. Bu ne? Ha, bunlar Robux falanmış, tamam. Abi beni parka götür. Parka yok mu burada? Bak park orada. Parka götür beni. Bak aşağı ineceğim yoksa. Park. Park orada. Hadi. Hadi park orada hadi. Beni parka götürün abi, gözünü seveyim. Sen nasıl şeysin, sen misin abi diyor. Ben olmasam ne olur? Bebeğinim ben. Gezdir, yedir, içir. Abi. <laughs> Abi. <laughs> Sen misin diyor. Burada çocuk ölüyor. Burada çocuk eğlencesizlikten şey oluyor. Bu çocuğunu boyuyor. Sen misin diyor hala ya. Gözünü seveyim ya. Abi parka götür beni dedim. Nerelere götürüyorsun? Ya oradan çıkılmıyor galiba. Götür beni parka götür. Vallahi billahi uyuz oldum. Biraz kaydıraktan kaydır. Bak orada bak <laughs> küçücük çocuk oradan şeye tırmanıyor. Ağaca tırmanıyor. Ağaç gibi ağaç şeye merdivene tırmanıyor. Ah atladım, ben gidiyorum ya. Ben gidiyorum, ben biraz eğleneceğim abi. Ben tırmanacağım şuralardan ya. Ben çıkıyorum buradan. Beni aha <laughs> tırmanamıyorum da gözünü seveyim. Küçük olduğum için yardım edin bana, tırmandırın beni. Tırman hadi. Tırman hadi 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 hadi. Tamam. Kayıyorum kayıyorum kayıyorum. Oha. <laughs> Efsane ya. Kay diyor, kaydım. Şuradan sallanalım bakalım şöyle. Aa, Ağustos oğlu. Yo, o kendisiymiş. Abi çok iyi. Abi çekilin. Sakin. Over pizza falan filan diyor. Are you sure want to hand? No. Aa, elime pizza aldım. Elime nasıl yiyeceğim bunu? Bir de pizza yemek istiyorum ben. Aa, pizza yiyorum. Abi çok iyi. Baksanıza şuna. Pizza yiyorum abi şu anda. Karnım doyuyor. Baksanıza abi. Hunger'lık artıyor bak. Soldaki açlığımız artıyor. Güzel doyuyoruz. Karnımız doyuyor. Bize yemek verdi. Bize evlat edinen kişi yemek verdi bize. Tamam güzel. En azından biz düşünüyor yani. Onu öğrenmiş olduk arkadaşlar. Şimdi biraz sallanın bakalım. Oba. Abi çok iyi ya. Biraz da uyumamız lazım yalnız ya. Uykum geldi benim. Uykum geldi benim. Uyku.
Uykum geldi abi benim. Beni götürün buradan. Collect diyelim. Beni götür. Nerede? Ha, Marks abi bir dakika, family'miz, ailemiz burada. Beni götür. Hadi. Eve götür, yatacağım. Eve götür, yatacağım. Hadi. Hadi. Mars. Mars abi eve götür. Uykum var. Uykum var. Uyku. Uyku ha. Gördü sonunda galiba. Hadi gözünü seveyim git. Tamam. Hand over pizza diyor. Bir tane daha pizza yiyelim. Babamın tepesindeyken pizza. <laughs> Abi çok iyi ya. Hadi git Mars, eve götür çabuk, uykum geldi bak. Uyumam lazım. Altımın da temizlenmesi lazım. Altımı temizleyin. Ve yatağa götürün. Abi ne kadar cani bebeğim yalnız ben ya. Altımı temizleyin ve yatağa götürün. Vallahi ya ben ne kadar cani şeyim ben, böyle tepesine çıkmışım emir veriyorum. Beni yatağa götürün, benim altımı alın diye. Gitmiyor herhalde. Aa, tepeye çıktı o da. Git, evimiz nerede abi bizim? Evimiz yok herhalde, bilmiyorum. Abi eğlencemiz şey oluyor, uyumamız lazım. Vallahi arkadan da agalar falan takip ediyor. Gözünüzü seveyim, siz de oyun oynayın abim. Siz de çocuk bakın, bilmem ne, adam çocuk olmuş burada <laughs> bize vuracağım Mertcan'a bak. Abi bizi takip ediyor. Bebek olmuş bizi takip ediyor. Efsane ya, vallahi hepinize selam yollarım agalar. Adamın dibisiniz. Vallahi billahi adamın dibisiniz abim. Abi benim uyumam lazım yalnız. Çok uykum geldi ya. Çok uyku var. Uykum yazılmıyor nedense. Vallahi Roblox her şeyi engelliyor arkadaşlar. Çok yazılmıyor. Uykum yazılmıyor. Vallahi ne yapacağız bilmiyorum. Hadi bakalım. Hadi. Hadi abi. Eve götür beni. Uykum var. Ev nerede? Ev nerede Mars? Gözünü seveyim. Nereye gidiyoruz abi biz şu anda? Beni nerelere götürüyor anlamadım. Ben iniyorum ya. Ben iniyorum ya. Bu nasıl bir baba? Ben gidiyorum ya. Ben geri dönmek istiyorum. Ben çarpı yaptım. Yes. Ben tek takılacağım. Beni başkası evlat edinsin. Adopt me. <laughs> Adopt me. Deadline. Ben başkasını istiyorum. Zuzu dedi. Ben gidiyorum, bir dakika, ben gideceğim. Please adopt me. Please please. Beni kurtarın. Beni kurtarın. Bana yemek vermiyorlar. Bana yatak vermiyorlar. Çok uykum var. Nerede? Burası mı bu? O sihirli parent dünyası burası. Aa, burası kahve yeriymiş. Bir dakika. Bir tane dondu. Kaç dolarımız var bizim? 35 box'ımız var. Bir tane alalım. Bir tane bekle abi, bir tane çilekli. Bir tane vanilyalı. Abi bekleyin, gözünü dondurma alacağım. Siz bebeği sağa sola vuruyorsunuz abi, yapmayın ya. Abi çocuk bakacaklar vallahi, beni sağdan sola vuruyorlar. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum, bu dondurma bana yeter. Ben dondurma yiyeceğim. Abi çok iyi yalnız ya. Dondurma yiye yiye gidelim abi. Adopt Me dünyası nerede abi? Bakıyorum şöyle bir. Ya burası Adopt Me dünyası da. Zuzu. Zuzu beni al Zuzu. Zuzu'yu seçiyorum ben.
Belki Zuzu'nun evi vardır. Çünkü daha demin birisini gezdiriyordu diye gördüm. Zuzu beni alır mısın? Zuzu o değil, aklıma sihirli annem geldi nedense. Declan Faruk seni reddediyorum Faruk. Sadece kadınları seçeceğim. Çünkü daha demin şeyi seçtim. Marx'ı seçtim, bana iyi bakamadı. Hollywood Rate Adopt Me. 3 yıldız ya da 5 yıldız güzel ya. Zuzu kabul ettim Zuzu. Zuzu beni evine götür, uykum var. Uykum var, uykum. Uyku beni götür çabuk, kaçırıyor. <laughs> Bu sefer şansımı Zuzu'dan yana denedim arkadaşlar. Vallahi agalar bayağı doldu, adamın dibisiniz ya. Vallahi adamın dibisiniz abi. Etrafta yalnız çok insan var ha, baksanıza bayağı kişi oynuyor ya. Çok iyi. Aha Zuzu denizi boğuluyor. <laughs> Abi efsane ya. Vallahi billahi efsane abi. Uykum var benim. Beni yatağa götürün artık, altımı temizleyin. Abi oha Zuzu kaya kaya gidiyor buradan. Zıplasana. Zıpla, space'e bas. Space'e bas. Zuzu space bas. Basılmıyor mu acaba? Yok basılmıyor herhalde. Abi burada kal. Denizden atlarsan böyle olur ya. Neden denizden atladın ya? Ben gidiyorum ya. Ben çok kızdım. Ben eve gideceğim, uyuyacağım abi, çok uykum geldi. Vallahi çok uykum geldi ya. Aa 150 dolar alabiliyormuşuz. Evler 150 dolarmış. Para yok ki bende. Vallahi para yok bende abi. 100 dolar diyor. Nasıl para yapacağız? Bir dakika çantama bakıyorum. Çantamda hiçbir şey yok. Şuradan şeye bakıyorum. Yok abi burada da yok. Allah Allah. Nereye gideceğiz abi biz? Ben nasıl? Aa kapı açıldı bana nedense. Aa girdim. Aa. Apartmanın kapıları. Aa 50 dolar alabiliyormuşuz buradan. Apartman olduğu için. Anladım. Zuzu da ortalıklarda yok abi. Zuzu da Zuzu. Ben tekrardan şey oldu. Beni evlatlık edin. Ve adopt me. Adopt me. <laughs> Adopt me. Adopt me abi. Beni evlatlık edin. Adopt me. Accept. I need sleep. Uyumam lazım. Uyumam lazım. Uykum var. Uykum var abi hadi. Gözünü seveyim. Uyku var. Uykum var. Beni yatağa götür. Abi kimse beni yatağa götürmüyor. Nasıl bakıyorsunuz abi siz çocuklara? <laughs> Gözünüzü seveyim. Aga kabul et arkadaşlar. Kabul et diyorum. Gözünü seveyim. Ben bebeğim, bana bak. Arkadaşlar şu anda görüyorsunuz çocuğa bakılmama oynuyoruz bildiğin. Şu andan herkes başka bir şeydi ya. Ben gidiyorum buralardan ya. Ben vallahi gidiyorum abi, çok kızdım. Ben sihirli bir bebek oldum şu anda. Ben kötü bir bebek oldum abi. Ben vallahi kötü bir bebek oldum şu anda. Ben gidiyorum buralardan bakalım. Şöyle bakalım. Şöyle bakıyorum abi.
Sağ solda ne var? Hayır, kabul etmeyeceğim. Kimseyi kabul etmeyeceğim. Ben bundan sonra tek takılacağım. Ben bundan sonra tek tabanca. <laughs> Ben bundan sonra tek tabancayım arkadaşlar. Şöyle tek başıma gidiyorum. Beni al burada, beni al. Onun da şeyi varmış. Beni al. Beni al. Evet. Seni seçtim. Ay, sleep. Uyku var. Uykum var, uykum, beni götür. Götür buralardan. Abi kimse beni yatağa götürmüyor. Çok uykum var ama benim ya. Vallahi arkadaşlar şu anda evlatlık edindik ve daha doğrusu evlatlık edindiler ama hiçbiri bakmıyor. Kanatlarının altında belki Username Tugi bakabilir yani. Şu anda Username Tugi'ye güveniyorum. Ben artık bir yatağa götürsün. Uyumak istiyorum. Ben bebeğim abi ya. Ben küçük bir bebeğim abi. Oo, baksanız köpek balıklı kedisi falan var abi. Benim de kedim var. Ama benim kedimin hırkalı kedi abi. Köpek balıklı değil. Vallahi onun kedisi de garip de benim kedim onu döver. <laughs> Beni evlere götürüyor galiba. Agalar da arkadan geliyor. <laughs> Abi efsane ya. Gidiyoruz bakalım abi. Sleep. Uykum var, uykum. Nereye gidiyor abi bu böyle? Username Tugi. Ne yapıyor abi bu? Sleep, sleep. Abi uykum var ya. Ne yapıyor bu böyle? Oraya mı götürecek acaba? Oraya da götürüyor. Orası kapalı. Nereye gittiğini vallahi anlamadım arkadaşlar. Bir geri gidiyor, bir ileri gidiyor. Bir geri gidiyor, bir ileri gidiyor. Vallahi anlamadım. User Namatugi. Sleep me. Abi kızıyorum artık ya. Gözünü seveyim. Beni artık uyutsun birisi abi. Uykum var ya. Arkadaşlar çocukları eziyet ediyorlar. Açlıktan öleceğim arkadaşlar. Açlığım var. Yeminle açlığım var ya. Vallahi açlığım var. Öleceğim ya. Beni artık birisi uyutabilir mi? Gir abi oraya. Girme. <laughs> Param yok, ben bebeğim. Ben bebek olmasam şu anda kendim ev almıştım ve uyuyordum. Beni artık birisi uyutsun. Büyümek istiyorum ya. Uyutun abi benim. Sleep. Abi gözünü seveyim. Pepe Pepe yazdım sinirden. Çok sinirli bebek oldum ben ya. Vallahi çok sinirli bebek oldum ya. Kapıları çalacağım artık, benim başkası alsın diye böyle evi falan olan, böyle yatağı olan bir yer istiyorum abi. Uyumak istiyorum artık. Hadi abi. Arkadaşlar vallahi Username Tugi'de ne yaptığı belli değil. Vallahi uyuz oldum. 100 dolar diyorum. Hiç paramız yok mu ya bizim? 150 dolar diyor. Beni seç, beni al, beni al, beni al, beni al lütfen. <laughs> Bisikletli. Abi beni alın. Su kaydırandan kayacağım. Boğulmak istiyorum ben ya. Bütün psikolojim bozuldu ya. Git ya ben. Aha. Beni kucağına aldı, kaçırıyor. Ya bir git ya, ben istemiyorum seni ya. Yere <laughs> düştü.
Abi şu ben kayacağım buradan. Ben kayacağım. Hiç kimseyi istemiyorum bundan sonra. Çok çok sinirliyim. Hadi bakalım çık abi şöyle kayıyorum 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 oba. İşte bu. Ben bebeğim ama yüzme biliyorum. Neyse arkadaşlar o zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Birisini böyle adam akıllı bir evlatlık edinmeye çalıştık ama olmadı. Garip bir cümle oldu ama. Vallahi arkadaşlar çok moralim bozuldu. Çünkü kimse bana yatak vermedi, bilmem yapmadı. Uykusuzluktan ne olduğunu şaşırdım yani. Cidden çok uykum geldi ama kimse beni uyutmadı. Bu yüzden çok sinirliyim. Bu yüzden artık tek takılacağım. <laughs> Neyse arkadaşlar hepinizi seviyorum. Bu arada arkadaşlar kanalıma da abone değilseniz kanalıma abone olmayı, ayrıca arkadaşlar yandaki zil işaretine tıklayıp aktifleşmeyi unutmayın. Böylelikle arkadaşlar videomdan anında haberdar olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ve hoşçakalın.